Merhaba. Evet, öğlen saati oldu. İşe gitme zamanım geldi. Ee, yamyam için et suyu hazırladım. Bir miktar et suyundan e, yudumladı. Ee, bu iyi işaret. Onun bir miktar et suyu alması ağzındaki yaranın kısmen de olsa kapanması anlamına gelebilir. Bir iki gün buna devam edebilirsek o yarayı iyileştirebiliriz. Öyle görünüyor. Boğazında mı? Ağzında mı? Artık bilemiyorum. Bunu et suyuyla daha önce çözmüştük. Şimdi bir kez daha aynı şeyi deniyoruz. Yamyamın uzun süre aç kalması beni rahatsız ediyor. Dün ortalıkta hiç görünmemişti. Bugün çıktı geldi. iki üç gündür aç. Onun boğazından geçen miktar çok ama çok az. Hayatta tutabilir mi tutamaz mı bundan emin değilim ama en azından birkaç yudum da olsa et suyu içmesi olumlu bir şey. Çünkü dediğim gibi burada amaç onun karnını doyurmaktan çok onun ağzındaki yaranın et suyundaki yağlar sayesinde örtülmesi ve dolayısıyla iyileşme yolunda adım atılması. Bu arada bizimkiler uyuyorlar.
Hava güzel. Ben işe gittikten bir süre sonra çıkıp oynayacaklar diye düşünüyorum. Öyle olunca şimdi bol bol dinlenmelerinin bir sakıncası yok. Evet. Dakikalarım sınırlı olunca her şey biraz alt üst oluyor. Fena dinlenmedim. Alışverişimizi yaptık. Dinlendik. Kedilerimizi doyurduk. Ve şimdi gönül rahatlığıyla işe gidebilirim. Nefes bir hava var. Buna rağmen bugün yine kazak giyeceğiz. <laughs> Henüz kazağı çıkarıp atacak bir hava yok. Evet. Bugün ve yarın da çalışıyorum. Sonra bir mola günü. Bugün tekli koltukları dışarı atacağım. Depoda da bir dolap var. Onu dışarı atacağım. Bu katalitik buzdolabı gibi ufak tefek şeylerden de kurtulmanın yollarına bakacağım. En kötü olasılık onları bodrum katına indirebiliriz. Evet, burada evraklarım, kitaplarım falan var. Onları da bir araya toplamam gerekiyor. Muhtemelen hepsini bu köşeye yığarız ki e, diğer koltuklar vesaireler geldiğinde kalabalığımız olmasın. Bir hafta kadar bir zamanım var. Bu bir hafta zamanı toz almak vesaire şeklinde de değerlendirebiliriz ama aslında pazar gününden sonra fazla bir zamanım kalmayacak. Pazar günü muhtemelen bu dolabın arkasını çakacağım. Her şey hazır. Çivilerini çakacağız. Bu dolaptan dolabın sorununu bitirmiş olacağız. Ve bu masayı sağlamlaştıracağız. Bu iki işi de yaptıktan sonra sorunumuz hemen hemen bitiyor. Buradaki dolabı dışarı atabilirim. Ee, bunu ne yapacağımı bilmiyorum. İçinde evraklarım var. Evrakları çıkarıp bir kolye koyabilirsek ona da bakacağız.
Bu dolaptan hemen kurtulmak istemiyorum. Çünkü o normalde bizim mutfağın bir parçası. Belki ayakkabıların üstüne koy- koyabilirim. Orada olmasının bir sakıncası olur mu olmaz mı bilmiyorum. Neyse bakacağız. En kötü olasılık aşağıya indireceğiz. Bugünlük burada bırakacağım. Fazla zamanım kalmadığı için uzun boylu bir çekim yapamıyorum. Şimdi kazağımı, montumu giyip, çantamı alıp, ayakkabımı giyip sokağa çıkma zamanı. Fazla bir şeyim kalmadı. Ucu ucuna otobüsüme yetişeceğim. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.